Yeni Corolla yepyeni bir dış tasarıma sahip. Uzatılmış dingil mesafesi, azaltılan araç yüksekliği, net çizgileri ve dengeli orantıları yeni Corolla'ya daha sofistike ve çağdaş bir görünüm kazandırıyor. Ön görünümde iki tasarım felsefesi etkili. Keen Look, keskin bakış tasarım felsefesiyle sade, ustaca ve etkileyici bir stil ve yeni Corolla'ya daha prestijli bir görünüm sağlayan, daha kişilikli bir karaktere sahip Under Priority, öncelikli tasarım felsefesiyle ön alt ızgara tasarımı. Ön üst ızgaranın krom çıtaları far grubu ile entegre olarak devam ediyor. Bu özellikle otomobilin genişliğini ve tasarımının şıklığını vurguluyor. Yeni Corolla'da şimdi gündüz yanan LED farlar bulunuyor. Profil olarak uzun dingil mesafesiyle birleşen kısaltılmış ön-arka tampon lastik mesafesi ve daha kaslı çamurluklar yeni Corolla'nın dinamik ve asil duruşunu vurguluyor. Arkada bagaj kapağının keskin çizgisini belirgin hale getiren krom detaylar, dikkat çekici arka stop gruplarını ortaya çıkararak daha sade ve daha prestijli bir görünüm sağlıyor. Tamamen yeni iç tasarımı çok daha ferah ve sessiz bir kabin ortamı sağlıyor. Kabin genişliği, güçlü bir görünüme sahip olan yatay yeni ön konsol dizaynı ile vurgulanıyor. Yeni geliştirilen sürücü oturma pozisyonu teknolojisi daha rahat bir sürüş imkanı sağlıyor. Bütün vites ve kontrol düğmeleri kullanım kolaylığını en üst düzeye çıkaracak ve sürücü dikkatinin dağılmasını en aza indirecek şekilde ergonomik olarak konumlandırıldı. Buna paralel olarak ses ve navigasyon sistemi de orta konsolda daha yüksekte yer alıyor. Yeni direksiyon simidi tasarımı, temel fonksiyonların daha kolay kullanılmasını sağlayan çok fonksiyonlu düğmelerle donatılmıştır. Yeni büyük ön gösterge alanı, görünebilirliği arttırmak için ergonomik olarak tasarlanmıştır. Yumuşak dokunuşlu materyaller, lake siyah kaplama ve krom detaylar açık mavi aydınlatmayla birleştiğinde yüksek kaliteli bir hava yaratıyor.
Arka kabin şimdi daha geniş ve ferah. Ayrıca daha premium bir ortama sahip. Koltuklar daha fazla esneklik ve konfor sağlayacak şekilde yeniden tasarlandı. Arka diz mesafesi 92 mm arttırılarak sınıfında lider olacak şekilde 706 mm'ye kadar genişletildi. Yeni Corolla'nın kapsamlı saklama alanlarının kapasitesi arttırıldı ve işlevselliği de geliştirildi. Bagaj hacmi arttırılırken işlevselliği de bagaj kapağının altına yerleştirilen bir açma düğmesi, akıllı anahtarla otomatik açma ve bagaj kapağının altına monte edilen bir kol yoluyla daha kolay ve sorunsuz kapama gibi özelliklerle geliştirildi.